Anne. Ne çabuk geçti yıllar anne. Gurbettesin desem gurbet değil. Geri dönülmeyecek bir diyardasın. Halini soracak kimse yok anne. Duygularımı dökemiyorum seni anlatırken anne. Kelimelerim yetersiz kalıyor. Yüreğim sıkışıyor. Başım zonkluyor anne. Çocukluğum geliyor aklıma. Gecenin sessizliği korkutuyor beni anne. Gözlerimi açtığım zaman tavan çökecek gibi oluyor. İçimde bir ayaz var. Üşüyorum anne. Hani ben küçükken ben kaçıyor, sen yakalıyordun. Bazen de seninle saklambaç oynuyordum. Köşe bucak arıyordun beni. Hepsi sanki dün gibi anne. Hiçbir zaman isyan ettiğini bilmem anne. Yorulmak nedir bilmezdin. Evde bir işi bitirir, diğerini yapardın. Yüzünden tebessümün eksik olmazdı anne. Dört yanım zifiri karanlık. Yolumu aydınlatacak ay ararım. Seni düşlerim anne. Kalbimi kanatır düşüncelerim. Yelken açıyorum engin sulara. Hasretin içimi yakıyor anne. Ağlıyorum anne. Ağlıyorum. Ağlıyorum anne. Ağlıyorum.